Here's your favorite song on the radio. Shake your head to the beat, it's rock and roll. If you're feeling the world is kicking you down, all
Konuklar, şimdi İzmir İnternet Haftası etkinlikleri düzenleme ekibi tarafından hazırlanan İnternet Haftası tanıtım videosunu izliyoruz hep birlikte.
Sen kendin orada dursan Yoldan geçen olmaz şu an.
Ya yolu kapatacağım.
Sen çekimlerine bak. Yok, sağ ol.
Efendim, İzmir'imizde İzmir İnternet Haftası bu yıl altıncısını kutlamakta. Sunumdan da gördüğümüz kadarıyla az zamanda çok büyük işler başarmışız elbette bu komite sayesinde. Şimdi ben konuşmaları yapmak üzere İzmir İl Bilişim Teknolojileri Koordinatörü, İnternet Haftası Etkinlikleri Düzenleme Ekibi adına konuşmasını yapacak Sayın Hülya Mahmutoğlu'yu davet ediyorum mikrofona. Buyurunuz.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Sayın EİTEK Portal Şubesi Şube Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılarım, değerli okul müdürlerim, öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve değerli misafirlerimiz. Açılış törenimize tekrar hoş geldiniz. Yıl iki bin beş. Türkiye internetinin babası olarak tanınan İnternet Kurulu eski başkanı Mustafa Akgül'ün İnternet Haftası kutlama etkinliklerine katkı sağlayan illere teşekkür yazısı internette yayınlandığında İzmir'imizin adını göremedik. Arkadaşlarımızla toplanıp İzmir'imizi de bu haritada belirlememiz gerektiğine inandık. iki bin altı yılında İnternet Haftası Kutlama Komisyonu adı altında gönüllü, azimli, mesai saati kavramı olmayan altı öğretmen arkadaşımla ilimizde etkinlikler yapmaya karar verdik. Yola çıkış amacımız öğretmen, öğrenci ve velilerimizi internetin güvenli kullanımı konusunda eğitmek, topluma yayılmasını sağlamak ve eğitimde internet kullanımını yaygınlaştırmaktı. Amacımızı gerçekleştirmek için üniversitelerden, Emniyet Müdürlüğü Bilişim Suçları Bölümünden, Bilişim Teknolojileri Formatör Öğretmeni arkadaşlarımızdan, İl, İlçe Milli Eğitim Müdürü ve Müdür Yardımcılarımızdan ve basınımızdan destek aldık. İnterneti tanıtmak, yararlı kullanım alanlarını anlatmak için çeşitli yarışmalar düzenledik. İzmir'imizin dününü hatırlatmak ve bugününü gelecek nesillere taşımak konulu İzmir'in dünü bugünü konulu fotoğraf yarışmasını gelenekselleştirdik. Bu yıl üçüncüsü gerçekleşti. Okullarımızın web sitelerinin, e, çoğalması amacıyla da orta öğretim öğrencilerinin web tasarım yarışmasına katılmalarını sağladık. Öğretmenlerimize ve orta öğretim öğrencilerimize güvenli internet kullanımı, bankacılık, açık yazılımlar, e-ticaret, eğitimde internetin doğru kullanımı, güvenli internet ve bilgisayar oyunları konusunda seminerler verdik.
İlköğretim okulu öğrencilerimizin interneti doğru kullanımını kavratmak amacıyla da kukla, drama, gölge oyunu ve tiyatro gösterilerinden yararlandık. Okul bilişim teknolojileri, formatör öğretmenleri arkadaşlarımızın desteğiyle beş yılda on beş bin velimizi internetle tanıştırdık. Velilerimiz internetin doğru kullanımı konusunda belgelerini aldıktan sonra bize başarı hikayelerini gönderdiler. Öğrencilerimizle birlikte Menderes ilçesinde bin ağaçtan oluşan yaşayan internet ormanını oluşturduk. Bu yıl internetin ülkemize kazandırılmasının on sekizinci yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde on bir yirmi iki Nisan tarihleri arasında yine otuz ilçemizde etkinlikler düzenleyeceğiz. Sizleri aramızda görmek isteriz. Ayrıca Fatih Projesi'ni desteklemek amacıyla bu yılki temamız e-öğrenme olarak belirlendi. Bu amaçla Ekonomi Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nden değerli öğretim üyeleri, bilişim uzmanları e-öğrenme konusunda öğretmen arkadaşlarımıza bilgilendirme eğitimleri verecek. Her zaman bizi destekleyen, yüreklendiren Sayın Müdürümüz Reha Karasiyah, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tek bir şeye ihtiyacımız var, o da çalışkan, çalışmaktır sözünü ilke edinen ekip arkadaşlarıma, maddi ve manevi destek sağlayan sponsorumuz Metronet firması yetkililerine, emeği geçen eğitici ve okul bilişim teknolojileri öğretmeni arkadaşlarıma, buraya bizi desteklemek amacıyla gelen sizlere, öğrencilerimize teşekkür ederiz. Biz büyüyen iyi bir ekibiz. Teşekkür ederim.
Saygıdeğer konuklar, bugün değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Kendisini İzmir'de ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğü Portal Şubesi Şube Müdürü Sayın Mustafa İlkan aramızda. Kendisini güvenli internet konulu konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum. Ama daha sonra yine bizimle birlikte olacaklar. Fatih Projesi ile ilgili bize bilgi verecekler. Buyurunuz efendim.
Sayın İl Milli Eğitim Müdürlerim, İlçe Milli Eğitim Müdürlerim, şube müdür arkadaşlar, değerli okul müdürleri ve değerli öğretmen arkadaşlar. Öncelikle Öncelikle böyle bir konuşma için metin hazırlamadığımı söylemek istiyorum. Çünkü buraya geliş amacım aslında benim Fatih Projesi ile ilgili sorularınızı cevaplamak, bununla ilgili açıklamalar yapmaktı. Tabii bu da kısmet oldu. Şimdi doğaçlama bir e, konuşma yapacağım. Güvenli İnternet Günü ile ilgili daha öncesinde bir yaptığımız bir çalışma vardı. E, bu çalışmada çok ilginç, çok farklı dönütler elde ettik. E, şimdi internetin yaygınlaşmasıyla birlikte tabii çok ciddi problemler geliyor. Bunlardan bir tanesini mesela ben size şöyle belirteyim. Avrupa Birliği Kids Online Direktörü Profesör Doktor Sonia Livingstone'un bahsettiği bir çalışma var. Bu çalışma sonucunda bir araştırma yapıyorlar. Bu araştırmanın sonucunda Türkiye'de en çok e, öğrencilerin Facebook kullandığı gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Ve bununla ilgili de bazı sakıncalar, bazı sıkıntılar var. Bunlardan biraz bahsedeyim size. yirmi beş ülke arasında ebeveyn ve çocuklar arasında internet kullanma becerisi farkının Macaristan'dan sonra en yüksek oranda Türkiye'de olduğu. Türkiye'de sosyal paylaşım ağları kullananların en çok yüksek bir oranının profillerini gizlemedikleri ve hatta gizlilik ayarlarından haberdar olmadıkları sonucuna dikkat çekilmiştir. Yine Türkiye'den çocukların en çok internette en çok e, cinsel içerik, zorbalık, seks mesajlaşması ve bunun gibi risklerle karşılaştıkları ortaya çıkmış. Bu riskler karşısında ne yaptıkları konusunda ise bunlar hakkında kimseyle görüşmedikleri, bundan çekindikleri sonucu ortaya çıkıyor. Yine bizim için, aslında öğretmenler için çok güzel bir nokta var burada. İnterneti güvenli kullanmakla ilgili size kim tavsiye veriyor sorusuna ise birçoğunun öğretmen ve okulların tavsiyelerini aldıkları sonucu ortaya çıkıyor. Bu konuda öğretmenlerimizin, okullarımızın üzerine düşen çok şey var. Fatih Projesi kapsamında zaten bununla ilgili güvenli internet bileşeninde, güvenli internetin nasıl yapılması ile ilgili çok ciddi bir bilinçlendirme çalışması yapılacak. Bundan zaten size bir sonraki oturumda bahsedeceğim. Böyle bir güvenli, pardon, böyle bir internet haftası etkinliğinin olduğunu ilk defa duydum. Aslında bu benim aslında bir hatam. altı yıldır yapılıyormuş. Bu konuda emeği geçen başta Reha Bey'e, Şube Müdürümüz, Bilgi İşlem Şube Müdürümüz Reha Bey'e, Bilişim Teknolojileri Koordinatörü Hülya Hanım'a ve ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalışma. altı yıldır da yapılıyormuş. Ben de bizzat bu hafta, yani bugün en azından olacağım bunun içerisinde. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki oturumda tekrar görüşmek üzere. Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Plaketlerini sunuyorlar Sayın Reha Abdullah Karasu.
Saygıdeğer konuklar, şimdi öğrencilerimizin çok heyecanla beklediği o ana geldik, ödül törenine. Ödül törenimizden sonra da okul müdürlerimizin ve öğretmenlerimizin heyecanla beklediği Fatih Projesi'nin anlatımına, tanıtımına geçeceğiz. Gelenekselleşen İzmir'in Dünü Bugünü adlı fotoğraf yarışmamız var biliyorsunuz. İlköğretim ve ortaöğretim okulları arasında ve web tasarımı yarışmamız var. İlk olarak ilköğretim dalında yapılan fotoğraf yarışmasında üçüncülük alan okulumuz on dört Eylül İlköğretim Okulu Bergama'dan bir okulumuz birin, üçüncü oldu. Mehmet Kartal'ı ben alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ben okul müdürlerimizi de öğrencilerimizin yanına davet edeceğim. on dört Eylül İlköğretim Okulu müdürümüzü de davet ediyorum. Efendim ikincilik ödülünü Kaan Türker Gün aldı. Özel Işıkkent İlköğretim Okulu Bornova ilçemizden ikincilik ödülünü aldılar. Ve birincilik ödülü Nihat Burak Hacı Musalar Bornova'dan yine Ergenekon İlköğretim Okulu'ndan aldılar efendim. Ödüllerini vermek üzere Eğitim Teknolojisi Genel Müdürlüğü Portal Şubesi Şube Müdürü Sayın Mustafa İlkan Beyefendi'yi davet ediyorum. Efendim, ödüllerimiz gayet güzel, özendirici. Önümüzdeki yıl daha heyecanla katılacağını düşünüyoruz öğrencilerimizin. Üçüncülük alan öğrencilerimize dijital fotoğraf makinesi, ikincilik ödülü alan öğrencilerimize netbook, birincilik alan öğrencilerimize ise notebook hediyelerimiz. Okul müdürümüze de, okul müdürlerimize de plaketlerini sunacağız efendim. Sanıyorum seneye buradaki bütün arkadaşlarımız yarışmaya katılacaklar, öyle değil mi? Ödüllerimiz gerçekten çok güzel. Keşke öğretmenler için de böyle bir yarışma yapılsa Hülya Hanım. Öğretmenlerimiz için de böyle bir yarışma talep ediyoruz efendim.
Efendim toplu fotoğraf için, toplu fotoğraf için lütfederseniz. Alkışlarımız İlköğretim okulları arasında yapılan İzmir'in Dünü Bugünü fotoğraf yarışmasının kahramanları için, fotoğraf sanatçıları için efendim. Öğrencilerimizi şöyle bir kenarda bekleteceğiz yine toplu fotoğraf için. Efendim yine aynı dalda orta öğretim öğrencileri arasında yapılan yarışmada üçüncülük ödülünü Çınarlı Teknik Meslek ve Denizcilik Meslek Lisesi Konak ilçemizin okulu aldı. Mustafa Barak alkışlarınızla sahneye gelmekte. Ben okul müdürümüzü de yine rica edeceğim tüm öğrencilerimizle birlikte. İkincilik ödülü Büşra Boşkurt aldı. Buca Kız Teknik ve Meslek Lisesi öğrencilerimizden. Ve birincilik ödülü bu kez Bayraklı ilçemize gitti. Gazeteci Çetin Altan Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nden Hakan Murteza Orhan birincilik ödülünü aldılar. Efendim ödüllerini vermek üzere İl Milli Eğitim Şube Müdürlerimizden Sayın Besim Çağlayan'ı ve Zahide Mutlukan'ı ben davet edeceğim sahneye. Buyurunuz efendim. Evet, şube müdürümüzün de öyle bir isteği var Sayın, Sayın Zahide Mutlukan'ın. Bundan sonra tüm idareciler, öğretmenler internet haftası dahilinde yarışmalara girecekler. Evet, alkışlarımızla elbette. En büyük ödül biliyorsunuz sizin o değerli alkışlarınız. Lütfen alkışlarınızı da esirgemeyiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim sırada web tasarımı yarışmamız var. Bu yarışma ortaöğretim öğrencileri arasında yapıldı. Yine Bayraklı ilçesinden bir derece var. Üçüncülük ödülünü, çok özür diliyorum, Bayındır Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi aldı üçüncülük ödülünü. Emre Uras okul müdürüyle birlikte sahnede yerini alacak. İkincilik ödülü Bayraklı'nın Bayraklı Mustafa Kemal Anadolu Lisesi'nden Furkan Kavlak. Ve birincilik ödülümüz ise Karabağlar'a gidiyor. Karabağlar Övgü Terzibaşı Oğlu Anadolu Lisesi Yasin Yağız Şimşek. Efendim, web tasarımında ödülünü alan değerli öğrencilerimize ve okul müdürlerine hediye ve plaketlerini vermek üzere İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Kemalettin Dikici Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurunuz efendim. Efendim alkışlarımız web tasarımı ödülü, ödülünü alan değerli okul müdürlerimiz ve öğrenci arkadaşlarımız için. Ben derece alan diğer arkadaşlarımızı da sahneye davet ediyorum. Toplu bir fotoğraf almak için.
Biraz daha ortalarsanız sahneyi değerli arkadaşlarımız. Kuvvetli alkışlarınız İzmir'in dünü bugünü fotoğraf yarışması ve web tasarımında ödül alan öğrencilerimiz için. Sizleri bir kez daha tebrik ediyoruz arkadaşlar. Daha nice birincilikler bekliyoruz sizden. Ve bu kadar meşhur olunca fotoğraf çok oluyor tabii ki. Evet, alkışlarımızla arkadaşlarımızı yerine alıyoruz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımız sürüyor çünkü bu etkinliklerin gerçekleşmesinde ve hediyelerin alımında bize sponsorluk yapan Metronet için alkışlarımız bu kez. Ben ilk olarak Metronet Ege Bölge Müdürü Sayın İlkin Albayrak sahneye davet ediyorum. Şu an sanıyorum aramızda yoklar. Ege Bölge Müdür Yardımcısı Sayın Öznur Mercan aramızdalar mı? Buyurunuz efendim. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Efendim plaketlerini sunmak üzere Bayraklı İlçe Müdürümüz Sayın Şahan Çoker'i davet ediyorum. Buyurunuz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Saygıdeğer konuklar, öğrenci arkadaşlarımız ödüllerini aldılar. Siz değerli arkadaşlar onları desteklemek için, alkışlarınızla yanlarında olduğunu göstermek için burada oldunuz. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şimdi biz öğrenci arkadaşlarımızı okullarına davet ediyoruz geri dönmek üzere. on beş dakikalık aramız var. Değerli müdürlerimizi ve öğretmenlerimizi kokteylin hemen ardından on beş dakikalık aradan sonra Fatih Projesi ile ilgili, ilgili bilgilendirme sunumunda yine aynı salonda on beş dakika sonra bekliyoruz efendim. Teşekkürler.
Here's your favorite song on the radio. Shake your head to the beat, it's rock and roll. If you're feeling the world is kicking you down, all you need is just to have a little fun. Hey, it's time to live it up, my friend. Put the record on, sing it loud and let it out. Life is beautiful, my friend, let it out. Life is beautiful, give yourself a break. Come on and live it up. Give yourself a break. Come on and live it up. Give yourself a break. Driving on with no map to lead me on. Eyes on the horizon and there's no turning round. Sometimes I feel, I feel I'm not alone. So let your colors shine right next to mine. Hey, it's time to live it up, my friend. Put the record on, sing it loud and let it out. Life is beautiful, my friend, let it out. Life is beautiful, give yourself a break. Come on and live it up. Give yourself a break. Come on and live it up. Give yourself a break.